Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bloons TD Battles oynuyorum. Yanımda Yiğit var.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Yiğit. Bugün BTD Battles oynayacağız.
Bu video hem Yiğit'in kanalına hem benim kanalıma yayınlanacak. Benim kanalıma gitmek için yandan kart çıkarırım Yiğit'in kanalından izliyorsanız. Benim kanalımdan izliyorsanız Yiğit'in kanalına gitmek için kart çıkarırım. Round Challenge yapacağız bugün. Round Challenge'ı bilmiyorsanız 100 round'a ulaşmaya çalışıyoruz Yiğit'le birlikte. Yani birbirimizle kapışmıyoruz. Tam bir tane ninja al.
Ninja, muz, helikopter.
Ninja muz, bir de ne alalım?
Helikopter alıyorduk.
Helikopter. Tamam.
Helikopter.
Bu kötü.
Bastım. Aha bu geldi bana.
Aha, bana sniper geldi. Benimki çok güzel.
Değiştireyim mi?
Seninki de güzel ama istersen değiştir.
Değiştirdim. Değiştireyim mi?
Ben bilmem.
Değiştirdim.
Ne geldi? Güzel yine. Şu ninjaları, o ninjaların yanına koyarsın.
Ne güzel ya. Of arkadaşlar çok kötü geldi ya.
Seninkiyle benimki uyuyor aslında. Köy geldi arkadaşlar. Tamam şimdi. Önce şöyle şey koy. Muz ağacı. Para kasacağız. Üçünü de doldur oraya.
Daha para gelmedi bana.
Oğlum hayır hayır, şunu buraya doldur hemen. Hu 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 hu. Arkadaşlar daha önce bunun Bloons TD Battles'la alakalı bir rehber video yapmıştım ama onu büyük ihtimalle izlemediniz çünkü çok az izlenmişti. Kısacası oyunu anlatacak olursam bu balonlar bu yolu takip ediyor. O balonlar yolu bitiremeden balonları patlatmaya çalışıyorsunuz. İleride böyle zibilyon tane maymun türü var. O maymunlarla balonları patlatıyorsunuz. Mesela ninja maymun falan filan. Bu muz ağaçları da para veriyor size. O parayla maymunları mevkilendiriyorsunuz falan filan.
Kanka ben şeyi kurdum. Ninja'yı.
Ben daha koymadım.
Ben muzları şey de yaptım.
Şu bitecek birazdan. Hop hemen koydum.
Bunu da 700 verdik.
Arkadaşlar bayağı bir para kasacağımız için önce muz ağaçlarını koyuyoruz.
Aa, biz niye gemi almadık?
Koyamadım. Ay. Aa, bitti.
Furkan. Biz niye gemi almadık?
Gemi koyacak çok az alan var. Hemen şunu şöyle. Tamam, bu halleder buraları. Hadi şuraya koy. Hadi.
Sığdı bana.
Bilgisayarda buraya konuluyordu bende ya. Sığmadı.
Öyle şeyler söyleme.
Yiğit bayağı bir kurmuş buralara. Ben de şöyle koyayım. Arkadaşlar bunu ben şeyle Muhammed'le de yapıyordum. Muhammed'i tanırsınızdır herhalde. O kadar video çektim. O tabi daha kanalı açmadan önce Muhammed'le deniyordum. Muhammed'le hep 70. turda Muhammed ölüyordu. Çocuk dizemiyor maymunları ya.
<clears throat> Tamam. Böyle arkadaşlar.
Yiğit'in Muhammed'den daha iyi oynadığını düşünerekten Yiğit'i aldım yanıma.
Biraz da ben konuşayım ya. Benim kanalım. Arkadaşlar şimdi biz Furkan'la çekiyoruz. Bir gün hatta Muhammed'i de alırız yanımıza.
Ha olabilir. 3 kişi de.
Başka oyun oynarız.
Ha evet. Aa şeyi gerçi o olmaz ya. Balons TD 6'da 3 kişi girebiliyorsun bir oyuna da. Muhammed Balons TD 6'yı alamaz.
Ben de.
Senin iznin yok mu ki?
Ne izini?
Ha gerçi sen de Steam yok direkt. Olmaz.
Evet.
Yani mobilden de 50 lira verilmez bir oyuna.
Şimdi arkadaşlar biz 100'e kadar kasacağız ama çok zor 100.
Harbiden böyle ilerledikçe zeppelinler falan geliyor. Oyunu bilmeyenler için anlatıyorum. Hani iyice alıyor onu tam. Kamuflajlı balonları her maymun göremiyor. Oyuna genelde velet oyunu falan diyor ilk görenler. Sonra başlıyorlar, bırakamıyorlar da. Şöyle şunları yükselteyim. Para bitti.
Bende para var. Para babasıyım.
Yiğit bir tane daha ninja koy, balon gönderelim birbirimize.
Bir dakika. Ben bu sefer ninja'yı şey yapacağım. Bombalı.
Bombeli.
Yapayım mı?
Bombeli ninja. Yap istersen.
Yaptım.
Şöyle muz ağaçlarına upgrade basayım. Tüm para kaynağımız buradan gelecek. Dur lan, o kadar gönderme.
Tamam, az gönderdim.
Fazla oldu.
Abi biz niye helikopter koymadık?
Ama
Helikoptere yer bırak.
doğru, şunu sileyim. Bir de bunu sileyim.
Ben helikopterleri
Lan yanlışa bastım. Neyse.
Şuraları toplayayım. Üf, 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 üf. Çok güzel farmlanıyor bu muzlarla ya.
Ben şunlara basayım.
Keşke Yiğit'in ekranını da gösterebilsem. Gerçi iki taraflı olduğu için gözüküyor da. Hani direkt telefonundan kaydalamıyorum Yiğit'in. Aa, aslında bir sistem var. Onu kurup yapabilirim şeyle. Aa evet. Arkadaşlar Yiğit'le bir kere daha Bloons TD videosu istiyorsanız yorumlara yazın. Bu sefer Yiğit'in ekranını da ara sıra koyarım böyle. İkisi aynı anda çok boğar ekranı da.
Aa, param bitti.
Aa lan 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 lan.
Ne oldu?
Ben helikopter koymamıştım o yüzden.
Abi.
Uf, bu halleder. Ölmek istemiyorum. Hayır hayır. Uf.
Abi ölüyordun.
Abi. Ninja çok güzel kurtardı beni.
Abi ölüyordun ya.
Ay ninja diyorum. Keskin nişancı çok güzel kurtardı beni. Senin bombalı ninja patlatıyor oraları. Ay çok korktum ya. Arkadaşlar video biterdi bu arada. <laughs> Çünkü bu biz zengin modu diyoruz da bu modda muzlar daha fazla şey yapıyor böyle. Hani istediğiniz gibi farmlayabiliyorsunuz.
Ben bir tanesini bank yaptım.
Günde bir kere giriliyor bu moda. Az daha gidiyorduk. Ninja kurt. Hala ninja diyorum ya. Keskin nişancı kurtardı.
Hangisini alayım? Ha? Kanki.
Ne?
Hangisini alayım?
Bakayım. Şu daha iyi, Razer Rotors.
Bunda da öbürkünü alıyorum.
Yo bundan al. Bu hep en iyisi.
Bence de. Benim her yerim muz oldu ya.
Pa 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 pa. Keskin nişancı ordusuna devam. Bir tane de bundan koyalım. Aa biz şeyi unuttuk.
Neyi?
Şu güçlendirmeye basınca level atlıyordu ya. Onu unuttuk biz.
Şimdi mi yapalım?
Dur şimdi yapmayak. Helikopter koyalım biraz. Bir dakika. Şuradaki muzları toplayayım bir.
Ben evden koydum da.
Aa benim... Ha çiftçiymiş o ya.
Hangisini yapayım kanka?
Bakayım.
Evi.
Şundan yap. Bir de yo ona verme.
Ha, şey.
Özel güçle şey yaparsa.
Evet.
Milyon para istiyor, çok pahalı.
1 milyon 200 bin. Yok 12 milyon arkadaşlar pardon. Konuşamadım.
12 milyon değil lan.
12 milyon.
1, 2, 3, 4, 5.
Şaka şaka. 1 milyon.
Tamam işte.
Arkadaşlar ben çok az konuşuyorum.
Yok.
Şuraya da bir tane ev.
Helikopter ordusu yapacağım. Yiğit benim ekrana baksana bir.
Tamam görüyorum.
Tamam işte oradan bak diyorum. Helikopter o. Aa bak parmağımı takip ediyorlar. Whee.
Abi ya şuraya koyamıyorum.
Bunlar büyüyecek, Apache olacak abileri. Ama ekranımı göremiyorum. Şu muzları bir temizleyeyim. Lan yeniliyoruz dur. Aa! Lan. Bir dakika. Şunları güçlendir.
Şu helikopteri koymaya çalışıyorum. Hı, koydum.
Dur bunu al. Proceed. Apache yap şunu da ölmeyelim.
Şu muzları alalım.
Az daha gidiyordum ben.
Furkan.
Apache yaptım bir tane.
Şurayı helikopter koyamıyorum.
Bakayım dur yardım edeyim bir.
Hı.
Arkadaşlar her şeyi de biz yapıyoruz ya Allah.
Git.
Hı, oraya sığmaz bu arada helikopter. Sığmaz oraya.
Tamam.
Oh.
Ha.
Muzları temizlesene bir ekranın açılsın. Daha fazla helikopter. Koyamıyor muyum? Heh, konuldu.
Sen kaç tane koydun?
Ekranıma bak bir.
Say kendin say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane.
Geldim.
Ha tamam. Bağlantı gitti sanki.
Hı.
Lan buraya konulmuyor mu? Ya çıkın lan şuradan. Yok oraya sığmaz. O zaman bunları teker teker şöyle güçlendirelim. En son lan da
Şeyi basalım mı? Özel gücü. Hı?
ben şu Apache şeyine getireyim bir.
He?
İstersen bas ya da dur. Aynı anda basalım, çok güzel görüntü olur.
Muzları topla.
Lan ya Apache'ye bastım bir tanesini yanlışlıkla.
İki tane
Yiğit ölüyorsun Yiğit.
bastım gitti vallahi.
Ya bak yanlışlıkla Apache'ye bastım hepsini.
Üf, kafayı yiyeceğim.
Ev sığıyor mu? Ev koyalım helikopterin yanına.
Şöyle tamam.
Çok kötü para harcadım.
Şöyle. Tamam. Hı. Apache'ye basmadım. Bir de bunlar fabrikaya gelecek değil mi? Aynen. Şu fazla para verme upgrade'ini alayım da ona gitmesinler. Hocam. Heh. Tamam. Şöyle hop, topla buraları. Muzları toplasak mı ya?
Bence başlayalım. Senin kaç paran var?
Benim 12 milyon mu milyar mı ne öyle bir şey. Bir dakika, hepsini elimle takibe getirmem lazım bunları.
Benimki az.
Beni takip ediyorlar hala.
<laughs>
Hala parmağımı takip ediyorlar. Oğlum büyüdünüz. Apache askeri olacağınız siz. Hala elimi mi takip ediyorsunuz? Hı, tamam, artık elimi takip etmiyorlar. Saldırın askerler. Yiğit benim helikopterlere bak, sen gönderiyorsun ya, bir oraya dönüyorlar bir buraya dönüyorlar.
Sen gönderiyor musun?
Yok, ben sana göndermiyorum şu an. Muz ağaçlarıyla ekonomiyi sağlıyorum ben. Birazdan sana da göndereceğim ama kolla kendini.
Niye?
Ölürsün filan. Ben de 7 tane 8 tane Apache olacak bende. Sende 2 tane Apache var.
2 değil 4.
İç içe mi girdi onlar? Ha, ben 2 tane gördüm ekranda.
Şey gelmeye başladı büyük.
Oğlum 2 saat önce geliyordu onlar. Biz görmedik. <laughs>
Hayır, kırmızılar.
Ha, onları diyorsun. Oğlum boş alan kalmadı. Çıkamıyorum ha.
Şu muzları satalım mı?
Şöyle.
Hı?
Sen sat istersen. Ben şu an satmayacağım. Tek para kaynağı muzlar, konuşamadım.
Benim de.
Bir dakika, kaç gelirim var? Bana şunu bir 10.000 falan yap, sonra muzları sat. O yeşil sayı arkadaşlar, tur başına gelirimiz.
Yani her rant o para veriyor. Yani Furkan'da 500 yazıyor o yeşil.
Her round 500 para veriyor bana mesela. Lan yanlışa verdim, neyse bir şey olmaz.
Tamam, bu video senin kanalda.
İki kanala da yok.
Hiç konuşmuyor. Şunları da yükseltelim.
Bak bir de benim şu var, bina.
Bakayım. Bak ona tıkla. Şurada collect yazıyor ya. Burada topladığı kadar para gelecek sana. Aa, muzlar ekranımı istila ediyor.
Benim de.
Toplayayım muzları.
Kolet Belen. Bu mu?
Evet. Tıkla ona. Bak tüm parayı alacaksın da. Tıklanmıyor lan. Lan oğlum bağlantı gitti.
Oğlum bağlantı gitti ya.
Arkadaşlar bu video burada bitebilir. Kusura bakmayın, bu fail oldu.
Evet.
15 saniye sonra video bitiyor.
Arkadaşlar özür dileriz. Bir dahaki videoda yaparız. Yani.
Aynen, bunun <laughs> kamera arkası gibi bir şey oldu bu.
Harbi 37. roundda bitti.
Evet.
İnternet gitti ya. Evet.
Aa, ben kazandım. Ha.
Arkadaşlar bu bölüm böyleydi. Böyle bu tarz videolar gelmesini istiyorsanız bir şey yapmayın. İzleyin yeter.
Yorumlar bölümünden ve like'larla belli edebilirsiniz arkadaşlar.
Sizi seviyoruz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.